En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. 3 saniye var.
Sakin ol Kıvılcım.
Durdursana bir saniye abi. En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. Çabuk. 3 saniyen var.
Ay kan kustum kızılcık şerbeti.
Hadi öptüm, ben çıkıyorum. En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. 3 saniyen var.
Yavaş
1.
Aptal doğa.
Gözüme tükürdü. En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. 3 saniyen var.
Hayır. Söyleyemem.
Ali abla, en sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. 3 saniyen var, çabuk.
Söyleyemiyorum, gelmedi aklıma be.
Güzellikler. En sevdiğiniz kızılcık şerbeti repliği. 3 saniye var.
Rabbime hamdü senalar olsun. Ama dur dur bir dakika. Kesin bunu başkalarına sorduysan kesin söyleyememişler.
Başka, çabuk, başka.
Dışarıdan gördüm yeşil türbe içine girdim estağfurullah tövbe.
En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği.
Abdullah Bey, ben 3 çocuk
Sen dışarıda çalıştın, ben içeride.
Servet abla, en sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. 3 saniyen var.
Ben bağırılıp çağrılacak bir kadın.
Queen be. En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği.
Ya borsada battık. Keşke A4 kağıdı alsaydım daha iyiydi ya.
En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. 3 saniye.
3 saniye mi? Yanını görür Allah vardı yani.
Söyle.
Madem hasta kapatın bir hastaneye tedavi olsun.
Oo güzel. Ahmet abi, en sevdiğin kızılcık şerbeti repliği.
Ben şirkete geçiyorum.
En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. 3 saniye var.
Hamdü senalar olsun.
En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. 3 saniye var. 2 1.
Ben açarım.
En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. Bence de.